Hayrettin Baklavacıoğlu.
Ben neredeyim böyle, sen kimsin? Ulan mahalle ucubelerle doldu, kesin bu Hayri ile Kamil'in işidir gene.
Hadi ya, nereden bildin?
Çünkü her taşın altından onlar çıkıyor.
Hayrettin Baklavacıoğlu, Hayri Roblox oyununda Piggy olacak. Eğer ki yeteri kadar kill alamazsa, yani oyunu kazanamazsa sen de bal kabağına dönüşürsün.
Ya bu Rafadan Tayfa çizgi filmi Kül Kedisi masalı değil ki, ne bal kabağı ya.
Eğer ki Hayri oyunu kazanamazsa kül kedisi mi Rafadan Tayfa mı görürsün o zaman.
Hayır oğlum, Piggy oynayacaksın, yeteri kadar kill alamazsan, kazanamazsan ben bal kabağına dönüşeceğim.
Ne yapayım?
Hayır var ya oğlum, ben bal kabağı olursam sen beni de yersin lan. Yer misin? Söyle çabuk, söyle çabuk, yer misin?
Seni hiç alakadar etmez.
Hayır tamam oğlum, daha çok konuşup benim sinirlerimi bozma bak, Allah Allah. Piggy olarak seçildin diyor. Oyuncuları sersemletmek için tuzakları kullan diyor. Onları yakalamak için oyunculara dokun diyor. Ne yazık ki sürünemiyorsun. Sürünemiyormuşsun oğlum, tamam mı? Bak düzgünce oyna, kill alman gerekiyor. Oyunu kazanman gerekiyor, tamam mı? Bak mahsus kazanmamazlık falan yap. Hadi başladı. Ma yaparsan görüşürüz. Yukarıya mı çıkacaksın? Nereye, ne yapacaksın? O kapı kilitli oğlum, oradan giremezsin. Ha bir gidiyor. Bir gidiyor, koş peşinden. Koş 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 koş. Oğlum doğru düzgün kullansana şunu. Allah Allah, gidiyor duvara vuruyor ya. Allah Allah. Ulan ben sana domuz gibi yiyorsun diyordum ya. Harbiden de bak domuz sana çok yakıştı yani. Gir bir banyo yap şurada. Domuz gibi kokuyorsun zaten. Hayır, yemekten şişmanlıktan terliyorsun terliyorsun dışarıda. Oynuyorsun toz toprak, gir bir banyo yap. Da oyundan sonra yaparsın artık, killeri al da. Hadi yavrum yukarıya çık. Yukarıda olabilirler. Aa burada biri var. Burada bir alan aşağıya düşüyor ya. Orada biri var, onu yakala bari. Koş peşinden, koş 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 koş. Evet. Evet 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 haydi. Haydi. Vur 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 oğlum. Lan <laughs> Allah Allah, dalga geçiyor seninle resmen ya. Bir türlü vuramadın ayrı. Şuna bak, arkanda dolaşıyor. Vur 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 şunları, ikisini birden öldürebilirsin haydi. Ya Allah Allah, nasıl kaçırıyorsun elinden ya, nasıl kaçırdın? Gittiler, kapıyı kapattılar. Orada öbür taraftan dolaş. Öbür taraftan dolaş, evet. Git karşıya, git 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 git. Burada yemek var. Yemek mi yiyeceğim? Muz mu yiyeceğim? Meyve mi yiyeceksin? Allah Allah. Biz burada canımızın derdindeyiz. Sen hala yemek derdindesin. Oradan biri geliyordu. Arkandaydı oğlum ya. Hayret bir şeysin. Hayret bir şeysin Hayri. Gir. Evet. Oğlum mutfakta dolanıp duruyor. Allah Allah. Bu çocuğun yeme hastalığından bıktım artık. Günde beş tepsi baklava yiyorsun. Hala yeme derdindesin. Hayvan gibi oldun. Neredeler bunlar? Aynı yerde dolanıp duruyorsun. Yukarıya çık bari. Allah Allah. Evet. Devam et. Devam et. Şuradan da çıkabilirdin. Oraya mı giriyorsun? Bak bakalım altta. Eğilemiyorsun diyor. Yazıyor diyor orada. Eğilemiyorsun oğlum. Bu kim lan? Fotoğraf, fotoğraftaki sen misin? Sana benziyor. Ha. Kapanları koy.
Kapanları koy, her yere kapan yerleştir. En azından ye-, o, o şekilde sersemletebiliriz. Yukarıya çıktılar, yukarıya doğru git. Hadi oğlum bak süre gittikçe kısalıyor. Sen bir tane bile kill alamadın daha ya. Allah Allah, o altlardan geçebiliyorlar, biz geçemiyoruz, o çok kötü yani. Karşıya geç. Geç karşıya, geç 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 geç. Güzel. Güzel. Var mı burada kimse? Yok. Neredeler bunlar ya? Oğlum daha bir tane bile kill alamadın lan. Haydi. Haydi. Tuzakları da yerleştirdik. Aa, biri geliyor, biri geliyor. Vur. Vur. Evet. Oh be. İlk killimizi aldık. Tamam. Güzel gidiyorsun. Güzel güzel. Başlangıcı yaptık ya, gerisi gelir inşallah. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hiç de kapanlara takılan yok anasını satayım. Ay evet, aşağıdalar. Yürü aşağı, yürü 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 yürü. Ulan sen dönüp gidene kadar onlar gidiyorlar zaten. Hayret bir şeysin ya. Koş peşinden. Koş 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 koş. Dalga geçiyor seninle, yemin ederim ya. Şuna bak, koş. Koş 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 koş. Evet, yakalayacağız. Ah be, kapıyı kapattı. Sen gidene kadar Hayri adam kapıyı kapattı. Bilen gir. Sıkıştır orada. Sıkıştır. Ah be, kapı açıkmış burası. Git git peşinden git. Burada çıkış olmamalı. Sıkıştır. Lan alttan geçti ya. Hayret bir şey. Tam yakalıyorduk. Nerede? Şuradan çıkacak. Gitme gitme, orada bak, orada. Saklan. Saklan saklan saklan. Evet, koş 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 koş. Koş, sıkıştırdık. Hadi be, alttan geçti gene ya. Son anda. Olamaz ya. Olamaz. Evet, yakala oğlum şunu. Dalga geçiyor yemin ederim seninle. Vur şuna bir tane. Vur. Oh be, iki. Süpersin ya. Süpersin ama burada çok vakit kaybettik. Bir türlü yakalayamadın şunu ya. Evet. Hepsini öldürmen gerekiyor oğlum. Oyunu kazandım demesi gerekiyor. Kazanmamız gerekiyor. Yoksa bal kabağına dönüşeceğim. Bal kabağına dönüşmek istemiyorum lütfen. Git git git. Çık şu mutfaktan, yemek mi yiyeceksin? Çık ha. Kapan bırakıyor. Ha, yemeği yemesinler diye mi kapan bırak? Meyveleri yemesinler diye mi kapan bırakıyorsun? Allah Allah. Adamın düşündüğü şeye bak ya. Neredeler? Orada biri mi var? Yok. Nerede bunlar ya? Evet, kimse yok. Yukarıya çık bakalım. Neredeler ya? Kesin saklandılar bir yerlere. Sakla ama anahtar da toplamaları gerekiyor. Bütün anahtarları toplarlar, toplarlarsa eğer ki yeniliriz oğlum. Anahtarları toplamalarına izin vermemen gerekiyor. Hadi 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 hadi. İki saatte zor dönüyorsun ya şuradan. Hadi biraz daha hızlı. Biraz daha hızlı. Bak süre tükeniyor. Anahtarları da topluyor olabilirler. Neredeler bunlar? Hiç kimse yok. Yedireceğim artık. Aşağı in. Aşağıdalar mı? Aşağıda bak, ışık yanıp sönüyor. Lamba mı bozuk, o yüzden mi yanıp sönüyor, yoksa onlar mı geziyorlar, oradan mı yanıp sönüyor anlayamadım. Hadi yavrum. Hadi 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 hadi. Hadi. Hadi süre azalıyor. dört dakika kaldı, yarısı gitti. Sen hala iki tane kilin var ya. Hadi. Oğlum aynı yerlerde dolanıp durma, yine aşağıya.
İn in. Atlayıver oradan hadi. Atlasaydın lan birden ineceksin aşağıya. Allah'ım ya. Mahsus mu yapıyorsun oğlum? Balkabağına dönüşeyim diye mi yapıyorsun? Delirteceksin şimdi beni. Koş, orada biri var. Koş peşinden. Evet koş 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 koş. Haydi. Lan suratımıza kapıyı kapattı. Adam dalga geçiyor resmen bizimle ya. Şuna bakar mısın? Adam hiç umurunda değil. Gelirken suratımıza kapıyı kapattı. Alttan geçemiyorsun. Adam içeride, bunu nasıl çıkartacağız biz oradan? Saçmalık ama ya. Vur kapıya, vur vur vur. Hayır ya. E adam hiç çıkmazsa ne olacak peki yani? Allah Allah, anahtar mı toplaması gerekiyor? Adam içeride. Bizim de içeriye girebilmemiz lazım yani. Oğlum hadi yürü, çık şuradan. Aşağıda olabilirler, hadi hadi. Aşağı in bakalım hadi. Hadi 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 hadi. Çabuk ya, çabuk çabuk. Zaman tükeniyor, üç dakika kaldı ya. Ben bal kabağına dönüşeceğim ya. <laughs> Of ya, of of. Hadi yürü aşağıya yürü. Rafadan Tayfa'da oynayamam artık. Artık giderim ben de şeyde e, Gül Kedisi masalında oynarım. Orada bal kabağı olurum. Ne yapayım ya. Orada da yani oynamak istemiyorum Rafadan Tayfa'da. Senin baban olmak istiyorum. Anahtar varmış burada. Alamıyorsun anahtarı. Yürü oğlum. Bitti bitti. Süre bitti. Buralarda vakit geçiriyorsun ya. Nerede bunlar? Kapanlara da hiç kimse... Aha burada. Vur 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 vur. Vur oğlum hadi, koş peşinden. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Git. Nerede? Lan kaybettin adamı gidene kadar ya. O koca bir tarafın göbeğini kaldırana kadar adam gitti bile ayrı. Hadi. üç dakika kaldı. Süremiz azalıyor iyice. Haydi. Neredeler? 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 Ulan yok yok ya. Bir... Yok dışarısı burası, çıkamıyorsun. Onlar da çıkamıyorlar dışarıya herhalde. Haydi. Çok az kaldı süremiz. Bul şunları, neredeler? Delireceğim ya. Lan var ya, beni bal kabağına dönüştürteceksin ha. Harbiden beni bal kabağına dönüştürteceksin. Oğlum yoklar ya. Şu kapı kapıyı açamıyoruz. Git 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 git. Yukarı mı çıktılar acaba? Bak ne oldu lan? Lan yenildik mi? Ulan bitti. Ulan süre bitti, adamlar anahtarları topladılar, oyun bitti diyor senin Hayri var ya ya. Senin Hayri ne yap? Bal kabağına dönüşeceğim ben şimdi. Neden kaybettin oğlum oyunu? Neden kaybettin? Doğru düzgün oynamadın.
E, top yamuktu. Saha ıslaktı. E, rüzgar çıktı. Taraftar yoktu.
Ya gerizekalı evlat, bu uydurduğun bahanelerin oynadığın oyunla ne alakası var peki?
Hı, hiç yok. Yapacak açıklama bulamadım.
Evet Nuri Bayramoğlu, Hayri oyunu kaybetti.
Ya yemin ederim ben bu zamana kadar çocuk bir yetiştirmemişim. Evde evcil hayvan beslemişim ya. Lanet olsun böyle evlada.
Dediğim gibi bal kabağına dönüşeceksin artık.
Hayri, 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 yaktım seni Hayri.
Bence böyle Hayri'nin yanına gitme. Yoksa Hayri seni de yer. <laughs>
Artık bundan sonraki hayatımı Hayri'den kaçarak geçireceğim. Eğer ki Hayri beni görürse kesin yer, manyak bu çocuk ya. Allah'ım benim neydi günahım, böyle bir evlat verdin. Şimdi de böyle bir kafam oldu, ne yapacağım ben ya? Ne yapacağım, bundan kurtulmam gerekiyor. Nasıl kurtulacağım ben ya? Yoksa bu beni yer, yemin ederim.